on dokuzuncu yüzyıl eseri olan mescit, Altındağ Belediyesi'nin kuzeydoğusunda yer alır ve Helvai adıyla bilinir. Kitabesi ve vakfiyesi yoktur. Bazı kaynaklarda mimarının meşhur mimar Hacı İvaz Paşa olduğu söylenir. Avlusu bulunan mescidin son cemaat yerinde, ibadet mekanına giriş kapısının iki yanında birer mihrabiye bulunur. Son cemaat yerinin tavanı ahşap ve nakışlı çıtalarla süslenmiştir. Avlusundaki haziresinde şahideli üç mezar bulunur.